Merhaba küçük arkadaşlarım ve anneler.
Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız? Herkes pijamalarını giydi mi? O halde annelerim çaylarını kahvelerini alsınlar. Küçük arkadaşlarım yataklarına uzanıp sessiz moda geçip ışıklarını hafifçe kıssınlar. Ve umuyorum herkesin keyfi yerindedir diyerek bugünkü hikayemize başlıyoruz. Neydi Mihrimah hikayemizin adı?
Karlı Tepe.
Evet, bir tavşan ve bir sincapın arkadaşlığını anlatan bir hikayemiz var. Hazırsanız başlıyorum. O sabah tavşan uyanır uyanmaz pencereden dışarı baktı ve her yerin karla kaplı olduğunu gördü. Yaşasın! Yeni kırmızı kızağımı kullanabilirim diye sevindi. Sıkı sıkı giyindi ve kızağını aldı. Sonra da sincapın evine doğru yola çıktı. Kızağını al dedi tavşan. Karlı tepeye gidiyoruz. Ah, sincap içini çekti. Son kullandığımda kızağım kırıldı. Çok üzüldüm dedi tavşan. Kızağımı kırmamak için dikkat etsem iyi olur diye geçirdi içinden. Tavşan tek başına evinin hemen karşısındaki karlı tepeye tırmandı. Kendi başına aşağı kaydı. Kendi başına kızağını tekrar tepeden yukarıya çekti. Yalnız kaymak sincapla birlikte kaymak kadar eğlenceli değil dedi tavşan ve düşünmeye başladı. Sincap ve ben sırayla benim kızağımla kayabiliriz. Ama ya benimkini de kırarsa? Tavşan yanlışlıkla vazoyu kırdığında annesinin ona ne söylediğini hatırladı. Sonuçta o yalnızca bir vazo. Hemen sincapı çağırmaya koştu. Sonra tavşan ve sincap sırayla karlı tepeye tırmanıp aşağı kaydılar. Çok eğlendiler ve neşeyle haykırdılar. Coştukça coştular ve kahkahalar attılar. Eve dönme vakti geldiğinde sincap tavşanın yeni kızağının üzerinde bir çizik olduğunu fark etti. Hayır, olamaz diye bağırdı. Ama tavşan gülümsedi. Sorun değil. Sonuçta o sadece bir çizik dedi ve sincaba yarın yine kaymaya gidelim mi diye önerdi. Evet, zaman zaman eşyalarımıza dikkatsizliğimiz yüzünden ya da arkadaşlarımızla oyun oynarken düşünmeden bir anda zarar gelebilir. Ama bunun için ne panik yapmaya ne de birbirimizi kırmaya hiç gerek yoktur. Önemli olan kalplerimizin kırılmamasıdır. Bugünlük de bu kadar demeden önce garip ama gerçek bilgilerden bir tane daha. Hazır mısınız?
Evet, ben hazırım.
Peki o halde. Atlar günde yüz altmış kilometre yol gidebiliyorlarmış. Evet arkadaşlar, atların ne kadar hızlı koştuğunu bilmeyen yoktur değil mi?
Evet.
Gün içerisinde yüz altmış kilometre yol gidebilecek kadar kuvvetlilermiş. Evet, yarın yine aynı saatte ben sizler için yeni bir hikaye okumuş olacağım. Hoşça kalın. İyi geceler.
Görüşürüz.